Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yalnız Gamer. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun videosu Part üç çekiyoruz. Brawl Stars Part üç çekiyoruz arkadaşlar. Adamları sıra sıra dize getirmeye çalışacağız. Ee, Leo'yu şu an takımıma davet ettim. Leo ile birlikte çift hesaplaşma maçı yapacağız. Tabii ki de arkadaşlar maçımız yap bu maç yapacağız. Yapmalısın bu maçı talebe dermişçesine. Şu anda da Ee, Leo gelmiyorsa biz kendimiz tek hesaplaşma tek hesaplaşmalı bir maçta oynarız arkadaşlar. Ee, Leo'nun gelmesine gerek yok. Biz kendi kendimize başımızın çaresine bakarız. Nita ile oynayalım arkadaşlar. Ee, tek hesaplaşma maçımızdan. Şu anda arkadaşlar oyun gerçekten çok değişmişti. Zaten bunu önceki videolarımda söylemiştim. Aa, bu haritayı ben çok seviyorum. Ee, bu haritayı ben çok severdim arkadaşlar. Tekrar bu haritanın gelmesi müthiş olmuş. Şu anda bu arkadaşımızı öldürürsek gerçekten mutlu olurum. Evet, arkadaşımız da bana yardırdı. Ben de arkadaşımıza yardırdım. Güç küpleri bulalım ilk olarak. Şimdi seni öldürsek bir de müthiş olur. Bak seni bu, uzaktan hallederim ben. Öyle bir özelliğe sahibim. Evet. Bak seni uzak, uzaktan halledebilirim. Evet arkadaşlar, uzaktan halledebilirim. Seni dönerim şöyle hava atmak amacıyla ama dönem döndüğümüzü bile göremiyoruz. O kadar bile internetimiz yok. <laughs> Acıyın bana. Aa. Şok cumhurok. Ne oldu kardeş? Bana vurursan var ya seni döver, çok kızarım sana. Vaa, ne oldu? Korktun mu? Ve birinci oldum arkadaşlar. Birinci olmak çok eğlenceli. Birinci olmayı seviyoruz. Birinci olduk ve müthiş bir şekilde kazandık arkadaşlar. Part üçümüze müthiş bir girişle başladık arkadaşlar. Şu ana kadar çektim. Hiçbir videoda yenilmedim. Çok mutluyum gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Evet. Leo'yu davet ettik ama şu anda takımın dolu. Aa, takımdayız. O zaman şimdi Leo'yu bir davet etme yapacağız ama gereksiz bir iş olur. Dur, görüntü kirliliği oluştu ya. Atlatır onu takımdan çık ayrıl dışına tıklayacağıma Mobizen'e tıklarım olmadı. Bu arada akşam Mobizen'den çekiyorum. Siz de Mobizen'den oynayabilirsiniz. Ee, Leo davet etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Vazgeçtim, etmeyeceğim. Gitsin Leo. Şimdi ise arkadaşlar Poco ile oynamak istiyorum arkadaşlar. Belki oyun, o Poco ile oynamamı isteyenler vardır arkadaşlar. Ee, bu üç oyun part üç e, birazcık kısa sürecek arkadaşlar. Bu maçtan sonra kapatmayı düşünüyorum. Her savaşçı kendi başına falan diyorlar. Neyse arkadaşlar, bayağı arkadaş edindik oyunda. Şimdi seni öldürsek yeneriz, öyle değil mi? Köylü oluyor. Bak hemen öleceğiz ama onu bile bile. Evet. Arkadaşlar internet nedeniyle öldük. Evet, bunu internet nedeniyle olmadığını inkar edemeyiz. İnternet nedeniyle öldük. Niye? Yine de puan kazanıyoruz. O güzel bir şey. Ona bir lafımız yok. Ee, bu arada arkadaşlar Brawl Pass'imiz geldi. Ee, savaş kutumuzdan ne çıkacak arkadaşlar? Sizce ne çıkar arkadaşlar? Heyecanla açıyorum. Bir şey çıkmayacağını bile bile açıyorum. Bir şey çıkmayacak çünkü. Evet. Aa, kalan bonus. Bonustan çıkıyor. O iki yüz katlayıcı. Güzelmiş. Arkadaşlar burada üç dakikalık e, bir part oldu.
Bu arada savaşçılar bunu yükseltmeye gelmiş. Bunu yükseltme, bunu yükseltiriz. Bu güzel. Bu karakterimizi yükseltelim. Güzel bir karakter. Ee, güç savaşçının yeterli güç puanım yok. Ee, güç puanımız var kardeşim. Baksana orada. Savaşçının yeterli güç puanı yok diyor ya. yirmi sekiz bende üç yüz on üç tane var. Burada güç puanı yok. Yeterli güç puanı yok diyorlar. Allah Allah. Hala anlamış değilim. Şimdi o zaman arkadaşlar bu elimde olan karakterlerin bir e, şeylerini okuyalım. E, e, Shelly ilk savaşçıymış. Shelly'nin av, tüf, av tüfeği işte e, rakip takımı e, saçmalarla delik deşik eder. Süper atışı da e, siperleri yok edip düşmanları uzaklaştırmak için idealdir diyor kendisi. Ve gerçekten güzel e, bir emojiye de sahip, korkunç bir e, Japon e, tarzı bir e, Japonca işte tarzı bir emojiye sahip. Burada da Nita'mız bulunmaktadır. Ayısıyla beraber, ayısı sinirli ayı, ayısıyla beraber. Nita savaşçı kupa yolu ödülünden gelen bir savaşçıymış. Nita düşmanlarına şiddetli şok dalgaları gönderir. Süper özelliğiyle dev ayısını çağırır. Hmm. Şu son olarak Poco'yu okuyorum. Poco destekmiş, ender, enderlerdenmiş. Poco düşmanlara zarar veren ses dalgaları gönderir. Süper özelliği ise hem Poco'ya hem de takım arkadaşlarını iyileştirir arkadaşlar. Güzel özellikleri varmış bu takımımızda. Bu arada bu Leo kardeşimiz şu anda online ama ne olduğunu bilmiyorum. Menüdeymiş ama maça girmiyor galiba. Bu öylesine menüde takılıyor. Allah Allah, garip şeyler. Neyse arkadaşlar şu anda e, buranı değiştirecek bir video var mı? E, bir şey var mı? Poco falan koymuş olabiliriz ama yine de biz ne yapıyoruz? Poco mu koysam acaba? Poco şekilli şükürlü gözüküyor. Güzel, Poco koyalım, tamam. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Ee, bu tar e, videomuz birazcık daha uzasın diye böyle özelliklerini falan okumak istedim arkadaşlar. Bu tarz videolarımızın e, devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve e, aynı zamanda çekmek istediğiniz farklı oyun videoları varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki siz beni izleyin. Çok mutlu olurum sizin beni izlemeniz, izlerseniz gerçekten arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın. Benle kalın. Bay bay.